Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin dün gece düştü. Grafiklere bakacağız. Sonra bir sıçrama oldu. Bitcoin grafiklerine bakacağız. Ardından Google ve Nvidia'yı inceleyeceğiz. Yani Bitcoin, Google ve Nvidia. Bu videoları 6 yıldır takip ediyorsanız neredeyse her gün çekiyorum. Artık her gün değil, belki 2 günde bir. Programımda daha rahatım ama bu sadece piyasanın sakin olmasından. 2020, 22, 2, 23'te büyük kazançlar elde ettik. Dibe aldık, Nisan düşüşlerinde aldık, Ekim'de sattık ve büyük kar elde ettik. Çoğu kişi kazançlarını geri verirken biz vermedik, bu harika. Bu kazançları garantiye aldık. Şimdi aşırı satışta geri almayı bekliyoruz. Abone ol, beğen ve bildirimleri aç. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Gidiyoruz. Teknik detaylara geçelim. Hesabım 192. Çekildim. Hatırlarsanız 1 milyonum vardı. 150'den 1 milyon küsura kadar yükseltmiştim. Birçok kez para çekimi yaptım. Anahtarlar sizin değilse kripto da sizin değil. Bitcoin'i 92'de sattığımı görebilirsiniz. Yaklaşık 14-13 bin kar ettik. Aldık. 5'inde 92'ye sattık ve şimdi 8'i. Bitcoin orada 87 bin dolara kadar düştü. Bir Bitcoin veya yarım 87'den yarım Bitcoin alacağım. 7'den yarım Bitcoin 87, 83, 85, 82, 80 emirlerim var. Tüm alım emirlerimin aşağı doğru sıralandığını görebilirsiniz. O destek seviyesine koydum. Uzun vadeli grafiğe bakarsak Ekim zirvesinden şu anda %37 düşüşteyiz. Belki daha da fazla. Ve görebilirsiniz 12 saatlik grafikte bu tepeyi işliyorum. Belirgin bir desen yok. 6 saat. Biraz ayı bayrağı gibi görünüyor, yükseliyor gibi. TradingView'daki teknik analize geçelim. Teknik detaylara geçelim. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin 90 milyon 700. Haftalık grafikte görebiliyoruz. Bitcoin trend çizgisine indi ve 83K'dan bir sıçrama aldık ya da daha doğrusu 80K'ya kadar düştük. Yani işlem yapacağım iki ana nokta bunlar. 85 ve 83. Tekrar simetrik üçgen veya yükselen üçgendeyiz. Kripto Guru Bitcoin gösterge botu hala kırmızı satış sinyali veriyor. Henüz alım sinyali vermedi. 3'ten 2025 Kasım'a kadar neredeyse 2 yıl boyunca mavi alım sinyali verdi. Yani Ekim'de neredeyse 2 yıllık mavi alım sinyalinden sonra şimdi Guru botunda kırmızı satış sinyali var. JamesCrypto.com'dan edinebilirsiniz. Bitcoin gösterge botu satış sinyali verdi. Haftalıkta henüz alım sinyali vermedi. Haftalık grafikte stokastik çok fazla aşırı satım bölgesinde.
Günlük grafikte stokastik aşırı alımdaydı, biraz düştü ve şimdi tekrar yükseliyor. Aşırı satım bölgesine girmedi. Günlük grafikte Bitcoin gösterge botu bu düşüşte alım sinyali verdi diye düşüşte alım sinyali verdi. Hala bu yükselen üçgen formasyonu içinde. Yükselen üçgen basınç oluşturur. Erken bir kırılma yakaladık. Çok erken olduğunu söyledim. Sonra 85'e doğru geri çekiliyoruz. Burada bir sıçrama yapabilirsek 85 işlem almak için hala en iyi yer olacak. Ama görünüşe göre bu kırılma hareketin normal %70'i olan buraya taşınıyor. Bu kırılma 103'ü hedefliyor. Daha yüksek dipleri oluşturuyor. Bu görmesi güzel bir şey. Ve stokastik yukarı yönlü ilerliyor. 4 saatlikte stokastik aşırı alım bölgesinde. Dün gece 87'ye kadar bir düşüş yaşadık. 85 hala işlem almak için en iyi yer, ben 87'de bir tane ayarladım. Burada önceki destek, bu aşağı düşüş şimdi güzel bir destek oldu. 87 diyebilirim, bu alacağım bir işlem, az önce söylediğim gibi kar al kısmında gösterdim. Dirençe veya tüm zamanların en yüksek seviyesine kadar götüreceğim. 41 risk ödül oranı, kaldıraçsız Bitcoin başına 1000 riskle 43.000 kazanç. X kaldıraç 430.000 olur. Bitcoin'de alacağım işlem bu. Her seferinde daha yüksek zirveler, daha yüksek dipler yapıyoruz. Bu iyi bir işaret. Daha yüksek dip, daha yüksek dip, daha yüksek dip. Sürekli yükseldiğimizi görmek güzel. İşte alacağım işlemler bunlar. 83, pardon 87'de bir işlem, sonraki 85'te ve sonraki 80'de. Bu üç kademeli emri aşağı doğru yerleştirirdim ve şu anda Bitcoin'de yaptığım bu. Görüyorsunuz 87, 88, 83, 85 aşağı doğru kademeli emirlerim var. Ki de satıp kar aldıktan sonra düşüş oldu ama son düşüşte güçlü bir toparlanma var. Bakalım bu işlemler aktif olacak mı? Ayrıca sadece Uni'ye sahibim ve tonumu sattım. Hadi tona bakalım. Haftalık grafikte ton. Nerede? Google, Tesla. Ton. Desteğe geri çekilme. Haftalık en düşük 1.43 dolardı. Sonra zirveye yakın yeniden toparlanma görüyoruz. İlginç. Günlük grafikte ton bu alçalan üçgenden çıkmaya başlıyor ama günlükte zaten aşırı alım var. Görüyorsun 1.40 dolardan sürekli güçlü bir sekme alıyor. Bu yüzden ton için alım emri gireceğim. 1.40 dolardan 21.000 ton için alım emrim var. Bu da yaklaşık neredeyse 20.000 ya da 30.000 dolar. Bu ton alım emrini açık tutacağım.
Burada sattım. 1.40, 1.50 dolara düştük. Sonra 1.60 dolara sıçradı ve geri çekildi. İlginç. Son birkaç saatte ton yükseldi ve sonra geri çekildi. 1.60 dolara çıktı, sonra geri çekildi. En düşük 1.50 dolardı. Buradan biraz alabilirim. 1.9 dolardan 10.000 dolarlık ton için alım emri girelim. Yani 1.9 dolardan 10.000 dolarlık ton alıyorum. 1.40 dolarda da daha fazla alım emrim var. Gecikmeye bakalım. Ton ve Bitcoin üzerinde işlemlerim var. Bitcoin biraz yükseldi ve güçlü bir sıçrama yapıyor. Bu ilginç. Bu sabah 88'e çıktı. 3 saat önce 88'e düştü ve şimdiden 91'e döndü. Bitcoin burada ilginç bir şekilde güç gösteriyor. Dün kapattığım yerde şu anda 92 400 güçlü bir sıçrama var. Şu an gerçekleşiyor. Son birkaç dakikada 88'den 91'e sıçradı. Bitcoin'de güç var, çok güzel ama henüz girmedim. De almam gerekiyor. Bakalım bu alım gerçekleşecek mi? Piyasa güncellemelerim bunlar. Telegram'da herkese katılın. 188 kişi çevrimiçi. İnsanlar tartışıyor. İnsanlar tarafından. İnsanlar tartışıyor. Grafikleri paylaşıyor. Onlara katılabilirsiniz. Herkesin yazılarını okuyabilmek için uluslararası dil kullanın. Tüm bağlantılar videonun altında. Bybit 60K bonus, Weex, ana borsa, KYC'siz dünya çapında borsa, Telegram. Orada katılıp kurslara başlayabilirsiniz. Bazı videolarınıza bakalım. Dün 4, 10 veya 3 gün önce. Günaydın, güzel video. Sadece para biriktirme ve bütçe yönetimi ipuçları. Sermayenizi koruyun. Para kazandığınızda biraz Tesla alın. En ucuz olanından. Bir hafta Tesla, bir hafta Bitcoin, bir hafta Ton, yani Ton, bir hafta Google alın. Yatırımlarınızı tasarruf olarak kullanın. Yani eğer yıllar boyunca alıyorsanız sadece ABD doları tutmak yerine bir hafta Google hissesi, bir hafta Tesla hissesi, bir hafta Nvidia hissesi, her hafta bir Bitcoin neyiniz varsa o hafta en ucuz olan neyse biraz alıp tasarruf hesabınız olarak kullanın. Çünkü enflasyonu yeniyor ve büyüyor. Piyasa hakkındaki güncellemelerim bunlar. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Abone ol butonuna basın, beğeni tuşuna basın ve bildirimleri açın. Sonraki videoda Tesla, Nvidia ve Google'ı ele almaya çalışacağım. Hepinizi ve Bitcoin'i seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın tekrar görüşürüz.